Marketten enginar almayı unutma, oldu mu Şebnemciğim?
Tabii efendim.
Beceremedim deme sakın.
Çok daha kötü bir şey oldu.
Ay daha kötüsü ne olabilir Tolga?
Pelin ona yaptığımız oyunu öğrendi.
Ne? Bak gördün mü? Kapalı Pelin'in telefonu.
Bilmiyorum Başak. Biz de sana soruyoruz işte. Yani senin yanına ne geldi ne uğradı öyle mi? İyi tamam. Tamam. Haber alırsan. Herkes de bana bağırıyor arkadaş ya. Yeter.
E haksız mıyız Tolga? Güzelim planı eline yüzüne bulaştırdın.
Ya öyle üstüme saldırınca ne yapayım ben de öğrenmiş sandım yani.
Pelin'in telefonu kapalı. Başak bilmiyor, Simay bilmiyor. Peki nerede bu kız?
Bilsem.
Oo, toplanmış yine ekip. Size verdiğim sürenin sonuna geldik. Ne yaptınız? Kızım ayrıldı mı bu zibididen? Yok, sizde bir hal var. Anlatın bakayım çabuk.
Öyle değil işte Rıza. Pelin öğrenmiş her şeyi.
Her şey yine.
Ona oynadığımız oyunu.
Biliyordum. Biliyordum böyle olacağını. Nerede şimdi kız?
Esas sorun da o. Öğrendiğinden beri yok ortalıkta.
Her yana iyice baktın mı sen?
Şimdi gidebileceği herkes burada zaten başkanım. Onun dışında takıldığı kafeleri falan hep şey yaptım yani. Yok Pelin Hanım.
Hayır yani bize de acil durum mesajı falan atmadı.
Acil durum mesajı ne?
Şimdi bizim bir grubumuz var. Biz böyle önemli bir şey olduğu zaman oraya yazıyoruz. Sonra bir araya gelip durum değerlendirmesi yapıyoruz.
Aynen.
Şöyle de olabilir. O kadar acil bir durum yok. Belki de biz büyütüyoruz. Yani ben öyle bir sesli düşündüm canım.
Ben bunu niye öldürmüyorum? Bana mani olan ne?
Şimdi şöyle yapak başkanım. Ee, Pelin Hanım'ı bir bulak. Sonra sen emret. Ben bizzat döverim bunu kendim yani. Pamuk gibi olur.
Bengisu, anneciğim sen Şebnem ablanın yanına mutfağa gitsene, sana portakal suyu koysun ha?
Tamam hadi koş. Koş koş koş. Aferin sana. Koşarak git. Evet.
Hayır, en yakın arkadaşlarını aramamış. Ay yoksa ya köşede.
Bir dakika. Bir dakika bir dakika. Tamam en baştan düşünelim şimdi. Şimdi şöyle oluyor. Ben Pelin'i arıyorum. Bunun böyle bir kadınla böyle baş başa yemek yerken Sinanlara yakalandığını anlatıyorum.
Ulan.
Ba ba başkanım kurban olayım, sakin ol.
Evet. Ondan sonra e, Pelin de tabii buna üstüne yürüyor. Bu da hemen çözülüyor panikleyip her şeyi anlatıveriyor. Ondan sonra Pelin arabasına biniyor gidiyor.
Heh, işte bu noktada bizim yanımıza gelmesi lazım.
Evet.
Hayır bize gelmiyorsa...
Sinan! Evet. Tamam Sinan'ın yanında mı? Bir dakika. Hemen ulaşacağız. Hemen hemen hemen.
Alo Bülent.
Canım. Hayırdır kız, rüyanda mı gördün sabah sabah?
Hayır. Ee, acil bir durum var, ben hemen mevzuya gireyim. Ee, Pelin orada mı?
Yo. Niye burada olsun ki zaten dünkü tartışmadan sonra?
Evet. Peki Sinan orada mı?
Yo. Ya mekan kapalı bugün, dinlenecek o. Niye, ne oldu ki?
Ee, işte biz Pelin'e ulaşamıyoruz da birliktelerdir diye düşündük.
Dünkü tartışmadan sonra.
Evet, biz yine de öyle düşündük işte. Ee, sen bana Sinan'ın numarasını verir misin?
Ya o tatil gününde açmaz telefonunu, kapalıdır.
Adresini ver o zaman.
Ha, illa bakacağım diyorsun yani.
<laughs> Bülent'ciğim, e, bak acil bir durum var, tamam mı? Pelin'e ulaşamıyoruz lütfen.
Ya ben senin o Bülent'çim diyen ağzını dilini yerim. Seni yerim bak.
Pelin'e ulaşamıyoruz diyorum, duymuyor musun?
Tamam tamam hemen yolluyorum, hemen yolluyorum, öptüm.
Görüşürüz. Hemen yolluyorum.
Yollasın adresi, derhal gidiyoruz oraya.
Bülent abi, iş bitti.
Tamamdır. Çıkabilirsiniz arkadaşlar, elinize sağlık.
Ya abi Ceyda Hanım depo temizlenecek falan dedi ama şimdi kendisi de yok, bir de gelirse.
Ya siz ona bakmayın, ben onunla konuşurum. Zaten çıkacağım ben de. Hadi iyi tatiller.
Yolladı. Hadi, Hadi kalk.
Yürü.
Yok, duymuyor. Uyuyor herhalde.
Ya Rıza amca yoklar demek ki evde.
O arkadaşı söylemişti, dinlenecek demişti. Ben omuzlayayım, kırayım.
Ay, ay, aklını mı kaçırdı canım?
Ben kırayım, kırayım.
Kırma, kırma, saçmalama, olur mu öyle şey? Dur bakalım biraz dinleyelim. Çıt yok, çıt.
Ay yarabbi yarabbim.
Ne oldu Cülük?
Rıza amcam kapıyı kıracaktı. Annemler tuttu.
Delirttiniz dağ gibi adamı, delirttiniz.
Yok, uyuyor herhalde, duymuyor.
Rıza, kapı baca kırılır mı? İyice delirdin sen yani.
Penceresi hangisi bunun?
Kardeş, ee, Sinan varmış, ahçıbaşı. Dışarıdan onun camı hangisi?
Sağdaki pencerede. Ne yapacaksın?
Ya kapıyı duymadı, belki taşla şey yaparsak.
<laughs> Öyle de duymaz ki, evde değil.
Niye, nerede?
Nereye gittiğini bilmiyorum ama bir kızı kaçırdığını gözlerimle gördüm.
Oğlum bilip bilmeden her şeyi konuşma demiyor muyum ben sana?
Gördüm usta. Kızı arabaya bindirdi, kaçırdı. Kızı imdat diye bağırıyordu.
Nasıl bir kızdı bu?
İnce, uzun, alımlı biriydi. Özellikle bacakları çok uzundu. Saçları kestane, hafif dalgalıydı. Konuşurken çenesi sola kayıyordu. Bu ona hafif tatlılık verirdi ama çocuksu değil kadınsı.
Bak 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 şöyle bir bakıp geçmemiş, içine düşmüş hırpı. Ulan fotokopisini çekmişim bacımın be.
Yahu bırak onu, bizim kızdan bahsediyor. Kaçırmış kızı.
Evet.
Nasıl kaçırır ya? Bir dakika.
Başında senin gibi dingil olursa kaçırır tabii. Önce köle gibi lokantasında çalıştırır, ondan sonra da kaçırır evladım.
Hadi yürü. Gel canım gel. Ver elini.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.